Herkese merhabalar. Bugün özellikle son zamanlarda bana sıkça sorulan coğrafya alanı nasıl çalıştın sorusunu cevaplamak için bu videoyu çekiyorum. Coğrafya ÖABT bize son 2 senedir 75 soruyla gelen bir sınav sistemi. Bu sınava nasıl çalıştım? Şöyle çalıştım. Bir kere her gün ve düzenli bir şekilde ders çalışmak çok önemli. Yani her gün 2-3 saat sonra da artan bir tempo ile çalışırsanız sizler için çok çok iyi olur. Özellikle burada istikrarı yakalamak çok mühim. Yani her gün ve düzenli olmak, programlı olmak gerçekten önemli. Yani mola vermemek gerekiyor. Kesinlikle ara olmaması gerekiyor ve her gün çalışmak gerekiyor. Bunun haricinde konuları bir kere anlamak çok önemli. Yani konularımız gerçekten çok fazla. Özellikle bizim gibi büyük ve akademik derslerde derslerimiz özellikle çok baba derslerden oluşuyor. Bu yüzden de bu her dersi bitirmek, her ders bitiminde ya da her konu bitiminde soru çözmek bizim için çok mühim. Ben şöyle yaptım. Bir kere ilk önce konuyu tekrar ediyordum. Konuyu tekrar etmek dediğim şey de şu. Yani konu başlıklarını okuyordum ve özellikle kendi tuttuğum notlardan okuma yapıyordum. Bunun üzerine bunu bir tarafa bırakıp hemen yanına soru bankası açıyordum ve hani baka baka ben soru çözüyordum. Ki bir tane soru bankası da değil, birkaç tane soru bankası kullanmıştım. Ki bu süreç içinde ben en az 3 tane farklı soru bankasının kullanılmasını tercih ederim. Siz de öyle yaparsanız iyi olur. Konularımızı oturttuk, konularımızı tekrar ettik ve daha sonra konularımız yarılandı. Yarılandıktan sonra da bizim deneme çözmeye başlamamız gerekiyor. Ben Nisan-Mayıs ayı gibi denemelere başlamıştım. Hani önce hafta sonu bir gün belirlemiştim. Pazar günü deneme günüydü benim için baştan sona. Daha sonra ben her gün her gün deneme çözmeye başladım. Belli bir tempoyu yakaladıktan sonra. Burada deneme çözmek gerçekten çok önemli ve bol bol soru örneği görmemizi sağlıyor çünkü. Deneme çözerken de taktikle ilerlememiz gerekiyor. Yani ben taktikle ilerledim ve tur taktiğini uyguladım. Bunu gerçek sınavda da yaptım. Tur taktiği de şöyle bir olay. Yani denemeye başlıyoruz ve denemede ilk başta çözebildiğimiz tüm soruları çözüyoruz. Anlamadığımız ya da yanlış olacağını düşündüğümüz, iki şık arasında kaldığımız sorulara da soru işareti koyuyoruz. Onları bırakıyoruz yani. Bu tur bittikten sonra ikinci tura başlıyoruz ve ikinci turla birlikte özellikle o yanlış ya da boş olabilecek, kafamızı karıştırabilecek sorulara tekrar dönüş yapıyoruz. Ben denemelerde özellikle iki tur yapıyordum. Gerçek sınavda da 3 tane tur yapmıştım ve bunun çok faydasını gördüm. Denemelerde bir de şöyle bir durum var. Yani denemeler tamamen çizgi grafiği gibi ilerlemez. Yani 40 netlerle başlayabilirsiniz ya da 30 netlerle başlayabilirsiniz. Hani 30, 40, 50, 60, 70 bu sürekli ve düzenli bir artış göstermek durumunda değil. Hani o günkü sizin psikolojik durumunuza göre ya da Konuları işte tam olarak kavrayıp kavramadığınıza göre buradaki netleriniz de çok değişkenlik gösterebilir. Özellikle o değişkenliğe hazır olmak gerekiyor. Yani deneme çözerken sürekli bir artış beklememek gerekiyor. Bu konuda realist olmak gerekiyor. Özellikle deneme çözmenin de şöyle bir mantığı ve şöyle bir analizi olmalı. Özellikle doğru yaptıklarınız evet sizin doğrularınız ama onun haricinde yanlış ve boşlara da kesinlikle bakmanız lazım. Yanlış ve boşların analizini ne kadar iyi yaparsanız sizler için o kadar iyi olur. Özellikle ben bunlar için bir deneme defteri tutmuştum. Bu deneme defterinde yanlışları ya da boşları yazmıştım. Yine burada da yazarak çalışmıştım. Aynı konu çalışırken yaptığım gibi. Çizimler gerekiyorsa elbette çizimler de yapabilirsiniz burada. Ama dediğim gibi özellikle önemli olan şey yanlışına ve boşuna bakmak. Çünkü bunları ne kadar çabuk tamamlarsan bir sonraki denemende de netlerin o derece artabilir ya da konu eksiğini bir şekilde tamamlamış olabilirsin. Denemeleri çözdük. Denemeleri çözdükten sonra da özellikle son bir ayda ya da 1,5 ayda çıkmış sorulara bakmak çok önemli. Yani oradaki ÖSYM sorularını incelemek gerçekten bize çok şey katıyor. Ben 2008-2009 itibariyle çıkmış soruları taramıştım. Özellikle bu yapılan Anadolu Öğretmen Sınavı ya da Fen okullarının sınavlarını incelemiştim. Ondan sonra güncel bir şekilde ÖABT sınavlarını incelemiştim. Son 2 yılın zaten sınavlarına girmiştim. Onları da tekrar tekrar çözdüm. Burada önemli olan şey ÖSYM'nin soru stiline alışmak. Bu gerçekten gireceğimiz sınavda bize büyük bir kolaylık sağlıyor ve konuları az çok kafamızda yer etmesini sağlıyor. Bu yüzden önemli. Mutlaka çıkmış soruları da çalışmalı. Alan çalışırken bunlar hem bir yandan da bizi motive edecek şeyler. Bir kere çözülmesini de değil, hani birkaç kere çözülmesini tavsiye ediyorum ben. Mesela alan çalışırken ne yapmamak gerekiyor? Şimdi kesinlikle kasmamak gerekiyor. Yani sürekli detay bilgilerde boğulmamak gerekiyor ve çok çok ayrıntıya takılmamak gerekiyor. Yani bizim gerçekten alanımız çok geniş ve çok çok bilgiden oluşuyor. Bu yüzden özellikle doğru kaynakları kullandığımızda o bilgilerin de doğru olduğuna inanıp onları tekrar tekrar irdelememeliyiz. Özellikle plansız ya da ara vermemeliyiz. Yani aramız olmamalı ya da molamız olmamalı. Mutlaka özellikle alan için her gün ama düzenli çalışmak çok çok önemli. Bu bizim en önemli ve ilk maddemiz olmalı. Bunun haricinde kesinlikle realist olmalıyız. Yani biz alan çalışırken bizim hedefimiz ilk 1000 değil mesela ya da ilk 500 değil. Gerçekten ilk 100 olmalı. Çünkü biliyoruz ki bizim atamamız çok çok az. Bu yüzden de bu az ataması olan branşta hedefimiz ilk 100 içinde yer almak olmalı. Benim alan çalışırken yaptığım şeyler bunlardı. Umarım siz de fayda görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.